Merhaba arkadaşlar, ben Fehmi. Bugün sizlerle köye geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ora köye geldik işte. Ora bizim tarla. Şöyle bağın o tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Fazla elde çekemiyorum arkadaşlar. Araba sürüş videosu gelecekti, iptal oldu arkadaşlar şu an. Az önce çektiydik. Yanlışlıkla şey oldu. Neydi adı? Kayıt tuşuna basmamış. O yüzden yapamadık. Şöyle ana yola doğru çıkalım. Ana yol dediğimde iki şeritli yol tabi de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle şu taraf. Şuranın içi bağ. Bura. Oradayız. Şöyle bir tane daha yol gidiyor başka bir yere. Şuradan dümdüz gidince de o ana yol dediğim iki şeritli yola çıkıyor. Daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Biraz daha gezelim, videoyu kapatacağım, çok rüzgar var. Hava da kararıyor arkadaşlar zaten. Şey, yağmur yağacak herhalde. Şöyle. Şu tarafta bağ, kurbağa var sanırsam. Bir bakayım. Şöyle. Şu tarafta ana yol. Şöyle geri dönelim. Biraz da çayın o taraflara gidelim, yani dere. Kış geldiği için motor videosu çekemeyeceğim. Yazın çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Şöyle gezelim. Fazla köpek olduğu için fazla bir yere de gitmeyeceğim. Az önce kovada, kovaladılar arkadaşlar. Altı tane köpek. Daha bir sürü yer var çekecek de çek, çekemiyorum oraları. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Ses fazla çıkmıyor şu an. Benim sesim fazla çıkmayabilir. Köpekler şu an boğuşuyorlar. Biz de gezelim arkadaşlar. Çayın oraya gidelim arkadaşlar. Bir size çayı göstereyim. Su yok. Var mı bilmiyorum ama yok herhalde, yağmur yağmadığı için. Evet, olmuş. E, bu arabanın da sonra videosu gelebilir benim sürdüğüm. Şöyle bir tarafta akrabamızın tarlası. Çaya doğru yaklaşıyoruz biraz. Şöyle arkadaşlar gidelim köprüye doğru. Pek fazla uzun çekemeyeceğim. Çünkü rüzgar var ve üstüne tarlaya gideceğim. Tarlaya giderken de çekerim. Tarlaya girdiğimde biraz çekerim, ondan sonra kapatırım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Çıktık. Şöyle çayda su var mı? Yok. Ama biraz su almış ya. Geliyor hatta. Birazcık geliyor. Peki öbür tarafta nasılmış arkadaşlar bir bakalım. İleriki videolarda video çekmeye başlayacağım. Yüzümü göstereceğim. İlla abone olursak sevinirim, canlı yayında beraber sohbet edebiliriz YouTube'da. Şu tarafta, şu tarafta amcam gidin. Şey, şöyle bizim tarlada böyle gözüküyor burada. Şuna amcam gidin. Şöyle gidelim. Çayda da su varmış zaten arkadaşlar. Sonra mikrofonum geldikten sonra daha iyi video çekeceğim arkadaşlar. Şu an sesim gelmiyor bile olabilir. Rüzgardan dolayı. Rüzgara döndüm. Az önce rüzgar yoktu, o yüzden sesim gelebilirdi. Şimdi fazla gelmeyebilir. Mikrofona yaklaşıp konuşuyorum. Şöyle arkadaş, arkadaşlar biraz köy havasına bırakacağım. Ses gelsin.
Hava da böyle şu an bozuyor hava bu taraf. Şey oluyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Tarlayı da çekeyim size arkadaşlar. Tarlayı da çekeyim size arkadaşlar. Çok rüzgar var. Şu an arkamı döneceğim için sıkıntı yok da. Biraz sonra döneceğim arkamı. Şöyle plakayı da çekmeyelim. Arkadaşlar şöyle. O tarafı çekemeyeceğim. Tarlanın her tarafı ortak değil arkadaşlar. İki tane amcamın amcamgilde var. O yüzden yarısı bizim, yarısı onların, bir de yarısı onların. O yüzden fazla yerler çekemeyeceğim. Şu domatesler çıkmış. Biberler var. Patlıcanlar arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Çıkıyor yani. İnşallah daha da çıkmaya başlar. Şöyle arkadaşlar, burada var mı? Burada bir tane var böyle. Çekeyim yani. Burada da varmış. Şöyle arkadaşlar, işte burada amcam gibi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Amcam gibi tarlalara doğru. Fazla domates çıkmamış burada. Dikenler de çok. Diken batmazsa sevinirim üstüme. Şöyle amcam gibi biber, biberler de çıkmış arkadaşlar. Gidelim. Aha, diken battı dizime. Şu tarafa doğru geçtikten sonra rahatlıyor tabii ki de. Bizim tarla temizlendiği için fazla olmuyor. Arkadaşlar fazla parmağım gözükebilir ya da fazla iyi çekemeyebilirim. Tek başıma çekiyorum. Yani telefonla çektiğim için de pek iyi olmayabilir. Kırılma sesleri, dal kırılma sesleri vardı. Böyle arkadaşlar. Ve benim telefonum motorun üstündeyken sallanırken motor düştü. İyi ki bir şey olmadı. Yani sonra alırım.
Şöyle dolaşalım biraz daha arkadaşlar. Şurada amcam gelin arkadaşlar, şöyle gidelim. Arkadaşlar bağın içinde göstereyim size bağın. Bağı da göstereyim. Girebilirsem oradan girebilir miyim ki? Çok ot var ya. Yılan neyim çıkan? Çıkar da. Yine de arkadaşlar sizin için gidiyorum. Ya. Girdim arkadaşlar. Yılan çıkmadı ki. Burada köpek de olabilir şu an. Pek fazla emin olamıyorum. Böyle üzümler var arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şimdi size gösterdiğim o ana yola doğru giden yola çıkıp oradan arabanın o tarafa doğru gelmem gerekiyor. Oradan bir daha girmem. Hı. Arkadaşlar şimdi o arabanın olduğu yere doğru gidelim. Çok rüzgar var. Şu anda çok rüzgar var. Yılan olabilir. Ondan da korkuyorum. Hem bir tane tanıdık geldi, o yüzden yerleri çekelim. İnşallah köpek olmaz, domuz olmaz da. Şuradaki da gidelim bakalım. Fazla yamuk çekiyorsam kusura bakmayın arkadaşlar, daha ileriki videolarımda daha iyi geliştireceğim. Sesim daha iyi çıkacak arkadaşlar. Bu arada dalı kırıklar ondan yaktım arkadaşlar. Yoksa yakmam ben zaten, zarar vermeyi sevmiyorum doğaya. Zarar verenler de yaptım neyim çıkar diye şey yapanlar olursa da şöyle gidelim arabaya, arabaya bindikten sonra da kapatalım videoyu. Havayı da çekelim böyle. Hava açılmaya başladı herhalde. Eğer daha çok gelmezse şu taraftan açılacak. Ayı da öyle çekebilir miyiz? Çekemiyoruz. Arabalar geçiyor arkadaşlar. Ayağımın içine diken battı ondan. Durdum iki dakikalığına. Şöyle güzel çık.
Abonelerim artarsa yorumlarda da geliştir yazarsanız geliştirmeye çalışacağım. İleride belki o da bir vlog gelir. İsterseniz tabi, fazla şey yapmazsanız. Şöyle plakayı çekmeden gidelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tarlaları da çekelim. Havayı da çekelim böyle. Şöyle kapıyı da açtık mı? Binelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arabayı sürecektim. Sürebilirim, belki videosunu atabilirim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.